AK Parti'de bir istifa daha. AK Parti'de sular durulmuyor. AK Parti'nin il ve ilçe örgütlerinden gelen istifa haberlerine bir yenisi daha eklendi. AK Parti Karasu İlçe Başkanı Hasan Yavuz Yiğit geçen gün, yorgunluk nedeniyle oluşan sağlık sorunlarını gerekçe göstererek görevinden istifa ettiğini açıkladı. Olayın ardından AK Parti'deki ayrılıklar yeniden gündeme geldi. Hasankeyf Belediye Başkan Vekili Abdullah Tarhan, 5 Ağustos'ta Hasankeyfli gençler işsiz beklerken AK Partililerin akrabalarının belediyede işe alınmasını eleştirip partiden istifa ettiğini duyurdu. Hasankeyf İlçe Örgütü'nden Muhittin Orhan da, AK Parti'yi Hasankeyf'te tabela partisine çevirmeleri, bu partiye ülke menfaati için değil de kişisel menfaat için sahip çıkmaları sebebiyle istifa ediyorum, sözleriyle istifa etti. AK Parti İzmir İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Firdevs Diba Akkaya 9 Haziran'da, vicdanımın sesini dinledim, diyerek partisiyle yollarını ayırdı. AK Parti Kastamonu Kadın Kolları Başkan Vekili Beyhan Kayıkçı da 30 Ağustos'ta sosyal medyada yaptığı açıklamayla örgütte kardeşlik hukukunun kalmadığını ve il başkanına güveninin kalmadığını belirterek partisinden istifa etti. Geçen hafta ise Zonguldak AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Ayşe Erbay, teşkilatında yaşanan bölünme ve sorunlara dikkat çekerek istifa etti. Diyarbakır'da 2 Ağustos'ta AK Parti Lice İlçe Teşkilatı'nda toplu istifa yaşandı. Yönetim kurulu üyeleri, istifanın gerekçesi olarak başkanının ilgisizliğini gösterdi. Bir başka liyakat nedenli istifada Çamlıdere Belediye Meclis Üyesi Ömer Ünlü'den gelmişti. Ünlü 12 Haziran'da, liyakat ve vefadan uzaklaşıldı, diyerek partisinden istifa etmişti. Şanlıurfa Viranşehir Belediye Meclisi Üyesi Münir Kanar, 22 Nisan'da, hiçbir kararda bize danışılmıyor, diyerek AK Parti'den istifa etti. Seçim bölgelerine birçok konteyneri gönderemeyecek kadar aciz olan bir yerde siyaset yapmayı doğru bulmuyorum, dedi. Bir başka isyan da 14 Ekim tarihinde Hatay'dan geldi. AK Parti'nin Kırıkhan İlçe Gençlik Kolları Başkanı Batuhan Cansoylar, AK Parti ilçe yöneticilerinin gençliğe sahip çıkmadığını, kendilerine kötü davrandığını söyleyerek partiden istifa ettiğini duyurdu. AK Parti'de kan kaybı devam ediyor. İl ve ilçe teşkilatından gelen istifa haberlerine bir yenisi daha eklendi. Sakarya'nın Karasu ilçesinde 4 yıldır ilçe başkanlığı görevini sürdüren Hasan Yavuz Yiğit, yorulduğunu gerekçe göstererek istifa etti. Yavuz Yiğit, sosyal medya hesabında yayınladığı istifa açıklamasında şunları söyledi. Bugün itibariyle 4 yıldır onurla ve gururla sürdürdüğüm AK Parti Karasu İlçe Başkanlığı görevimden yorgunluk nedeniyle oluşan sağlık sorunlarından dolayı affımı talep ettiğimi kamuoyunun bilgisine sunarım. 12 yıl boyunca çeşitli kademelerinde görev yaptığım partime, dava ve yol arkadaşlarımıza desteğim koşulsuz bir şekilde devam edecektir. Bu süreçte başta Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Genel Başkan Yardımcımıza, il başkanımıza, milletvekillerimize, belediye başkanımıza ve teşkilatımızdaki dava arkadaşlarıma şahsıma duydukları güven ve verdikleri sorumluluk için teşekkür ederim. Soylu'nun yardımcısı da çift maaşlı çıktı.
Devasa ve lüks konut projelerini inşa ettiren kamu kuruluşu Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirket, son günlerde yandaşlara verdiği ihaleler ve sattığı arsalar nedeniyle tartışma konusu. Gözlerin çevrildiği Emlak Konut'un 7 kişilik yönetim kurulunda dikkat çeken isimlerin yer aldığı ortaya çıktı. Emlak Konut'un en fazla dikkat çeken yönetim kurulu üyelerinden biri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısı İsmail Çataklı. Çataklı'nın bakan yardımcılığı maaşının yanı sıra Emlak Konut'tan da maaş aldığı iddia edildi. Soylu'nun geçtiğimiz günlerde mecliste HDP'liyle tartıştığı sırada Çataklı, simidine peynir sürüp yemeye devam edince sosyal medyada gündem olmuştu. Gayrimenkul sektörüyle bir ilgisi bulunmayan Çataklı'nın 1 Ağustos 2022 tarihinden beri Emlak Konut'un yönetiminde yer aldığı ifade edildi. İmam Hatip Lisesi, Tarih Bölümü mezunu Gençlik ve Spor Bakanı'nın yardımcısı Sinan Aksu'nun da Emlak Konut'un yönetimindeki bir başka çift maaşlı bürokrat olduğu öğrenildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un özel kalem müdürü olarak görev yapan Burak Demiralp de Emlak Konut'un yönetiminde yer alıyor. TOKİ Başkan Yardımcıları Hakan Akbulut ile Mustafa Levent Sungur da aynı zamanda Emlak Konut'un Yönetim Kurulu üyesi. Emlak Konut'un Yönetim Kurulu Başkanı Ertan Keleş de AK Parti döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde üst düzey yöneticilik yaptı. Keleş, 2018 yılında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı danışmanıydı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda İçişleri Bakanlığı bütçesi görüşülürken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile HDP'li Rıdvan Turan arasında el kaldırma gerginliği yaşandı. Soylu, Turan'a elini kaldırma. Terörist bozuntusu terbiyesiz, dedi. AK Partili Bakan Soylu ile HDP'liler arasında gerginlik yaşanırken Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı'nın çay içip, simidine peynir sürüp yemesi dikkat çekti. Çataklı'nın yanı başındaki Soylu yerinden fırlamak üzere görünürken Çataklı sakince simit yemeye devam etti.